İyi günler değerli izleyiciler. Bugün Ardahan Damal Yukarı Gündeş Köyü'nde kıymetli büyüklerimizle sohbet edeceğiz. Evet Hasan amca, sizi tanıyabilir miyiz?
Tanışsın, hoş gelmişsin, safa gelmişsin.
Hoş bulduk. Hasan amca, isminiz, soy isminiz?
Buyur. Hasan İkto.
Evet. Kaç yaşındasın Hasan amca?
seksen dört.
Maşallah, Allah sağlık versin. Kaç kardeşsiniz Hasan amca?
Dört kardeşik. Oğla, erkek dört kardeş. Güme İkto, Güldeste İkto.
Evet. Yedi kardeşsiniz.
Yedi kardeşik.
Bu annem baban bu yedi çocuğun geçimini nasıl sağlıyordu? Ne iş yapıyordu?
Reçberlik yapıyordu. Gurbete gidip çalışıyordu. Trakya'ya derik, oraya tırpana giderdi. Orada çalışırdı. Çayır zamanı geri gelir, evine çalışır. Öküz dönemiydi. Kanıyor arabası koşuyorduk. Öküz koşardık, öküzüyle çekerdik. Tırpanla orağıyla biçerdik. Hep gücüyle biçerdik.
Hep el işi.
Elle, tırpanla.
Daha sonra Hasan amca, yedi kardeş okul var mıydı köyde?
Vardı.
Yedi kardeşi okula gönderebildi mi babanız?
Gönderdi.
Hmm. Sen gittin mi okula? Kaça kadar gittin?
Ben dörde kadarım.
Hmm.
Latif. İki okul donuyordu. Çocuk çoğudu.
İki okul. Hmm.
Evvelden çoğu
Şimdi nüfus azaldı mı dersin?
Nüfus çok azaldı. Çocuk yok. Bir evde yedi sekiz çocuk olurdu dönemde.
Şimdi bir mi? Bir.
İki, bir.
Hmm. Daha sonra okulu bıraktın Hasan amca.
Evet.
Ne işle uğraştın? Köyde ne yaptın?
Köyde çiftçilikte çalıştım. Cılga'da çalıştım. İstanbul'a gittim. İstanbul'da çalıştım. Esansör çektim. Beton söktürdüm.
İlk İstanbul'a gittiğini hatırlar mısın? Neyle gittin?
Hatırlarım.
Nasıl gittin? Neyle gittin?
Trenle gittim. Burada üstü açık arabayla gittik. Hanak'ta bindik. Trene gittik. O zaman vesait yoktu.
Evet. Kars'a gittiniz.
Kars'ta trene bindik, İstanbul'a gittik. Haydarpaşa'da indik. Fatih denen yere gittik.
Kiminle gittin? Arkadaşların var mıydı köyde?
Vardı, köylülerim vardı. Amcam oğlu vardı.
Amcan oğlu.
Ne isimlerini de söyle, onlar da anmış oluruz.
Ahmet, adı güzel,
Amcan oğlu biliyordu. Onu yardım et.
Hmm. İstanbul'a gittiniz.
adı güzel, adı güzel Kırmızı Gül.
He.
O da bacanağım. O da onunla beraber gittik. Hele evlendiğim yoktu o zaman.
Evet. Gittiniz orada nerede kalıyordunuz? Yani şimdiki gibi evler var mıydı? Bu?
Ne evi?
Şeylerde kalıyorduk, bodrumlarda. Birer yorgan alıyorduk şeylerden. İki arkadaş, üç arkadaş bir olup yatıyorduk.
Hmm. Sizin dönemde okuyan çıktı mı köyden? Böyle amir memur çıktı mı?
Çıkmadı.
Çıkmadı. Hep gurbetçi, çiftçi.
Gurbetçi, çeltik, çiftçilik, Trakya'ya gelirdik, çayırımıza giderdik.
Çeltik, çiftçi. Hmm.
O zaman çayırımız zaman oluyordu.
Şimdi Hasan amca, şimdi gel miydi?
Nasıl?
Her genç tırpan çekiyor muydu sizin?
Hepsi çekiyordu.
Hmm.
O Dursun dediğim, Kımık konuşuyor ya, o dayımın oğlu, o da tırpancıydı.
Evet.
Devruşak'tan biz bir numara tırpancıydık köyün.
Hmm.
Şimdiki genç üç, üç gün biçemez, bir gün biçtiğimizi.
Vallahi o
Vallahi bir yaz bir ay zaten çekerdik.
bir ay çabuk.
Kosov'a giderdik kendi tırpanımızdan başka. Orada kayınlıkta biçerdik.
Hmm.
Kendi yerlerimizi biçerdik.
Ha. Kosova'nın hangi köylerine gidiyordu?
Cancak, Segira.
Hmm. Askere kadar hayat böyle geçti.
Evet.
Askere gittin.
Evet.
Hep aynı geçiyor. Onu de hep aynı.
He.
Hayatı hep aynı.
Buraya.
Hiç ilerlemedi.
Hmm. Sonra asker, kaç ay askerlik yaptın Hasan amca?
yirmi dört.
Askerde görevin neydi?
Askerde baştan Sivas'a gittik. Ecem Birliği'mizde. Bizim köylü Hüseyin Karagül bilmem, Fahri bilmem şu bu çokluk.
Ter, tertipleri say.
He.
Tertipleri say.
Gada, Damallı Gada, Hüseyin Karagül, Kazım, Kazım Üneri, Fahri Özek.
Bak. Bak.
Bunlarla beraber Sivas'a gittik. Sivas'ta Ecemi Birliği'nde kaldık.
Evet.
Biraz kaldık ya, ekmek düşmüyor. O zaman ekmek yetmiyor.
Kıt mıydı o zaman?
Gıtıdı.
Askerde de.
Asker doymuyor.
Oo.
Bize kaşık aldırıyorlardı. Maden kaşığı. Evvela atıyorlardı destesiyle kapıya, kapan kapıyordu, kapmayan kapmıyordu.
Askerde. He.
He, askerde.
Hmm.
Neyse, bir de Kanaklı vardı, Zeki Akbudak.
Evet.
O da bunlar tanıyor, ben diriyim. Yani çocuk gittim hepsinden ama çok diriydim.
Hmm.
Subayların yemeğinin oradan geçişin bir subay beni çağırdı. Gel gel buraya asker dedi. Buyur komutanım dedim. Dedin burada nerelisin dedi. Dedim Karslıyım. Dedi Karslı bırak. Nerelisin? Ardahanlıyım. Ya Ardahan'ı ne deme dedi. Köyün nereli dedi.
Köyüm dedim, Damal'ın yukarı Gündeş köyü.
He.
E, dedi ki bak, buradan dedi bu subaylar kalktıktan sonra bu şeye söyleyeceğim ki yemek dağıtana, mutfakçıya ki bunun istediği kadar bir şey ver. Bunları bir on gün on beş gün kayırdım. Oradan getiriyorum. Dediler Hasan sen nereden getiriyorsun?
Sosluymuş.
Sorstu Musalale.
He, Musalale.
O alışverlik ediyor şimdi. Musalale'de Teyman orada. De orada yanı subaydı.
He, Teğmen.
He, subaydı.
Hmm.
Tanıştık. Neyse
Oradan nereye dağıldın?
oradan seçildik. Beni inzibat seçtiler.
Evet.
Uzun boylular seçiliyor ya baba yiğit değil.
Anladım.
O zaman baba yiğidiydik.
Evet.
Seçtiler. İnzibatlar geç kalkıyor biraz. Aşkamınan da geç geliyor şeyde de çarşıda.
Tabii. Arkayı topluyor.
Asker kaçıyor mu geliyor mu? Sabahına kalktım. Ulan ayakkabım yok yahu. Yahu dedim arkadaşlar benim ayakkabı yok yahu.
Hmm.
Dediler ki yahu nereye gidecek? Bizim ya, ayakkabıları altı kabaralı, hususi yapılı inzibat ayakkabısı. Buralarımızda bayağı şeyler. Biliyorsun inzibatı sen. Neyse yemekhaneye millet doluşun. Bir baktım ki bir tane er giymiş ayakkabımı. Bir de inzibat merkezinde dedi ki sen inzibatlığı yapamayacaksın. Neden komutanım dedi ki böyle bu işte düştü kafası yarıldı. Er atı dedi böyle dersen dedi iş olmaz.
Hmm.
Oradan dağıttık İzmir Narlıdere'ye.
He.
Sıkıya seçtiler. Sıkıya seçtiler. Oradan sıkıyalığı kazandım. Dağıtım oldum Malazgirt'e.
Muş'a geldi.
He, Muş, Malazgirt.
Hmm.
yirmi dört ay orada bir tane kadar şeylik yaptım.
Sıkıyalı.
Sıkıyalık yaptım.
Aldın geldin köye.
Evet, tezkere aldım geldim.
O sıkıyalıyı köylerde de yaptın mı?
Yaptım. Posov'a gittim. Serum vermeye ailem şahat.
Evet.
Çok yaptı, çok.
Araba, arabayla geldiler. Taksiyle götürdüler beni. Serum verdim birkaç gün.
O zaman Posof'ta hastane falan yok mu?
Var ama yoktur.
Var ama araba yok.
Hmm.
Araba yok. Adam Erzurum'dan geldi beni buradan götürdü.
He.
Mesela her şeyi göstereyim.
Evet.
Oradan gittim. Bir hafta serum verdim.
Posof'a gidip geliyor.
Posof'ta kaldım.
Kaldım bir hafta. Hı.
He, kaldım
Merkezde mi köyde mi?
köyde.
Hangi köy?
Kunemiş'te.
Hunemiş'te.
He.
Hı.
Oradan sonra da eve geldim. Adam bana bir ot arabası verdi. Ot arabasını biliyor musun?
Bilirim he.
otuz foot takıl yüklemiş getirdi.
O adam.
He.
Neydi o adamın adı?
Zihni, kara zihni.
Karazi. Hmm.
Çocuklar benim büyük oğlan da tanıyor onu.
Yaşıyor mu?
Yaşı öldü.
Öldü he. Daha sonra köylerde sıhhiyelik yaptın.
Yaptım.
Allah rızası için mi yaptın, parayla mı?
Allah rızası için eyle
De yaptı, parayla da yaptı.
He.
tak şapacüme derik ya, oraya çıkardım.
Evet.
Yılmaz şey var. Onun oğluna üç sefer iğne vurdum. Karda çakılarak giderdim.
Her gün git, inne vur gel.
He, gelip vurur gelirdim.
Gitti geldi.
Köye hep ben vururdum. Damal'da, Ardahan'da, Posof'ta, Çırpan'da da vurdum.
Hmm.
Takımım var. Mayan aletim var. Tansiyon aletlerim var bak orada.
Evet. Hmm.
Her şey doktor katende bilgim var.
Yarım doktorsun o zaman.
Ha, ben doktorla da hatta İstanbul'da ailemin yanında yarıştım, dedi ki sen dur da bana biraz bu bilgilen, bilginden sat. Ben ilk yardım nedir, şok nedir, kaç yolla ilaç verilir,
Maşallah.
akciğer nasıl eder, akciğere tutarsın aleti hışır hışır eder, su nasıl eder, börek nasıl eder, çay gider kimi şıkırdar.
Hmm.
Bunların hepsini yaptım, bilirim doktor kadar.
Oo.
Damal'da da yarıştım, her yerde
O akciğer falan dinlemeyi biliyorsun değil mi?
biliyorum, aletim de var.
Hmm, maşallah.
Her şeyim var.
Maşallah.
Ha.
Yani bölgeye bir faydan dokunmuş, Allah razı olsun.
Tokundu, her köye tokundu. Sizin köyde de, Tokluğul'da da vurdum.
Evet.
Aa, Mühsün biliyor, birkaç yere vurdum. Mühsün götürüyordu beni.
He.
Bu işlerle uğraştım.
Bunları yaparken köyde de geldin askerden. Askerden geldin bu işleri yaparken.
Evet.
Hep çiftçilik mi yaptın? Evlilik nasıl oldu? Hasan amca onları biraz anlatır mısın?
Çiftçilik yaptım, evlilik. Şimdi evlenmeye sıra geldi ya.
Evet.
Benim baldızım var. Hacı Bektaş'ta Bingözel Kırmızı Gül oldu.
Evet.
Bunun ablası. Bunun ablasının çocuğunun kafası yara olmuş. Anladın mı?
Evet.
Askerden geldim, yara olmuş. Ben sıkıyayım, getirdi ki sen bilirsin bunu kurtar. Dedim tamam, bunu kurtardım. Bu da çeşmede olur mu söylüyorum ben.
Evet.
Çeşmede bir şey yıkıyor yaylada. Dedim ulan ne güzel kızımış ya o.
He.
Neyse Bingözel'e dedim ki Bingözel bu bacıyı bana ver. Dedi ki tamam ben sana bu bacımı verdirttireceğim.
Babam ne gitti? Demiş ki benim kızım çocuk, kaynatam.
Evet.
Kız köçüremem ben. Kaynatamın babası da dedi ki millet düşüyor. Ben Hasan'a verdireceğim. Kaynatamın babasının arısı da benden taraf. Bunun ö, ö annesi Hüsnü vardı. O da beni tutuyor. Babası ufak veremem dedi. Bir de dedi bunun annesi titiz. Çok temiz. Bu çocuk dedi.
He.
Neyse aradan zaman geçti. Gün geldi. Gene gitti babam. Demiş Cüme senden yakamı kurtaramayacağım. Kız Bingözel de demiş ki Hasan'a verdin verdin. Vermediysen kaçırttıracağım.
Baldızı senden taraf.
Ha, baldızım da benden.
Onlar ondan taraf ben ufağım ahırda.
He.
Ha. Vermediysen kaçırttıracağım. O, o ki olmayacak dedi. Bu taş, yani taşı kazığa karşı ver dedi. Bu zaten başlık aldı. Varlığı var yani benim şeyime tenezzülü yok da bu kaçsın.
Evet.
Yani bu işe girmesin.
Kı He, o çok önemli.
Babam da dedi ki ha, ha.
Bak onu anlat.
Babam da dedi istersen beni koynağına koysan alacağım.
Hmm.
Bundan para yok elde ama davarımız neyimiz iyi.
Evet.
Malımız iyi. Dedi dursun ben sana davar versem alayım mı? Dedi alırım. Bir otuz koyun verdik mi? Toklu bir koç.
Başlık parası.
He.
Oo.
otuz koyun verdik geldik. Kome geldim ya. Baba dedim sen ne ettin? Ne ettim oğlum dedi. Dedim ne ettin ocağımızı batırdın. Dedi ocağımız batmadı oğlum sus. Neyse
Başlık parası otuz koyun.
otuz can davar verdim. Bir koç.
<laughs>
Ha, aha da ailem.
Şimdi
Almayaydın dek.
Ha.
<laughs>
<laughs>
Ha.
aynen. Daha sonra anlaştılar.
Sonra çocuk o.
Ha.
İki aile anlaştı.
Paylaştım.
Başlık otuz koyun. Daha sonra bu şey var mıydı?
Ha.
Gençler bilsin diye. Çeyiz, şişlik, onlar.
Cehiz vardı. Şişlik mişlik hep var.
Hepsi var.
Rakı, şişlik otuz şişe. Ne diyorsun ya?
Va o. otuz şişe.
otuz şişe rakı içiliyor.
Hmm.
Bir davar kesiliyor.
Şişli.
Şişliyor.
Şey, çeyize ne katarlardı Hasan amca?
Cehize, görümüne, kaynatasına, öteki komşusuna, şuva buğa yatak.
Yatak, şey, sandık.
Öteber altınla katmak yok.
He.
Altın yok o zaman.
Halı kilim.
Hey, halı, kilim neyse onları katarlardı.
Halı kilim.
Yatak var o vakit.
Hmm.
Ondan sonra da tuttum şeye yazıldım.
Düğün, düğünü kim yaptı?
E?
Düğünü kim yaptı?
Düğün yok.
Düğün olmadı.
Hmm. Bu köyde düğün çalan var mıydı? Davul zurna çalan.
Vardı. Gamo çalırdı. Gamo, gamo.
Gamo çalıyor.
Hmm.
Ondan sonra da kış günü dediler Kars'ta şeye yazılıyor, Rusya'ya. Gittim Rusya'ya yazılıyorum. Rahmetli pederim babam dedi ki gelini getirek ondan sonra nereye gideyim?
He. Yeni getirdiniz, daha sonra o düzen bu düzen köyde misin?
Eh, e, o düzen bu düzen yaşıyor, gidiyorum.
Ru Rusya'ya çıkmadı kağıdı.
Çıkmadı kağıdım.
Yazın burada tarla tapanla uğraştın, öyle mi?
Evet, tarla tapanla uğraştım, çocukları kayırdım, on çocuğu büyüttüm.
Oo maşallah.
Bu zaten ev yaptım, yedi altı metre merek yaptırdım.
Hep bedeni gücüne.
Beden gücüyle.
Oo.
Söderende müsünüdür, öteki beriki kum getirdi dereden.
Hmm.
Of.
Çok mücadele vermişsin. Çok uğraşmışsın.
Verdik. Çok.
Çok uğraştı, çok ezildi.
Ezil. He.
On çocuk büyütmek kolay değil ki.
Şimdi değil mi hala ya?
O da yoksuz zamanı. Hiçbir şey yok.
Kimseye muhtaç etmedim.
Evet.
Ha, hiçbir şey yok.
Ne ailemi ne bir şey.
Daha sonra kışın ne yapıyordunuz?
Kışında İstanbul'a gidiyorduk. Hiç köyde altın bulunmazken bu altın aldım.
Hmm.
Üç dört tane Macar getirdim, kumaş getirdim. O zaman saya devri, her şey getirdim. Gözü kalmasın.
Saya giydi mi hala?
Saya giyirdik eskiden.
Giyiyor muydun?
Heh.
Daha o da var fotoğrafımız.
He.
<laughs> Evvelden, evvelden üç etek.
Hı.
Altını ilk yengeye sen getirdin İstanbul'dan.
İstanbul'dan iki ev getirdi, üçüncü beniydim.
Hmm. Kim kim?
Aynı
Biri Rıza dayı mı? Kimiydi?
şey, sizin köylü fidan var ya saya giyili.
He.
Aynı öyleydi giyimimiz hep.
Evet.
Ha, Fidan kimiydi?
Fidan kimiydik? Hep öyle giyimimiz vardı.
Hı.
Ondan da hatun çocuğu büyüttü, ev verdi.
Hmm. Evet.
Aynen.
Şimdi iki çocuğu kayıramıyorlar.
Kayıramıyorlar.
Pek kayıramıyorlar.
He.
Vallahi.
Atına,
Bir de bedeni gücüne.
Ha, dört tane oğlan hele.
atından odun çalmaya başladık.
Evet.
Rahmetli Çomacı gidiyor bilirsin. Abi on öldü ya.
Bir öldü ya geldi.
Evet. Allah rahmet etsin.
Onunla giderdik. Leleyle gittik.
Hmm.
İşte lelenin hikayesini de anladın mı?
Evet, ormanda başına bir olay.
O çok uzun. Ona anlat bir tek.
Şimdi ormana gittik. Ben odunu nişanladım. Karanlık olmadan dedim. Kesek. Hadi özelen mi?
Evet.
O da dolanıyor. Dedi ben oduna balta vurdum dedi başım dolanıyor. Ya üstüme gelecek bu odun. Dedim ya sen neredesin? Odun nerede? Öküzüne götürecek o zaman.
He.
Öküz devri. Neyse Baktım olmuyor. Dedi ki ben nişan ettiğin odun da bana kes. Onu da bana kestim.
Evet.
Mısırganın dip var ya, çukurdan geliyor ya arkada.
Evet. Evet.
O ay yukarı tırmandık. Tipi çıktı, göz gözü görmüyor, öküz gelmedi. Öküz getirecekler ki gece kaçırak.
Güz mü? Kış mı?
Güz günü on birinci ay.
Hmm. on birinci ay. Hmm.
Dedim ki hadi Özel emmi gel kaçak. Ey ya yavrum gedek dedi. Biraz gittim gittim. Geriye döndüm, hadi Özel emmim yok. Lele adı da.
Evet.
Ula gittim yolun yanına uzanmış, doğmuş.
Oo.
Oy dedim kurban olduğum. Ben ne diyeyim ölmüş dedim. Bunun kollarını tuttum, eğdim.
He.
Evvel omuzuma geçirdim, arkadan tuttum. Kona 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 alın yaylaya getirdim. Karda tipi de, kar böyle.
Oo.
Benden Hasan'ı Kamber'in kardeşi de bekçi. Bırakmış kaçmışlar tipi var diye.
He.
Neyse geldik. Dedim hadi Özel emmi bir diril ne olur sen bilirsin. Ses yok. Ha böyle ağaç getirdim.
Evet.
Konuyorum ağaç gibi getiriyorum. Alın yaylaya geldim. O bekçilerin yaylada baltayı vurdum. Kufayı kırdım. Bekçilerin yaylaya girdik. Kirpiç çaktım o yanı bu yanı lamba bulamadım. Bir tane lamba buldum fitili yok.
Hmm.
Gaz lambası da. O yanı bakarken direğin arkaya dolu bir lambayla gaz yağı var. Yaktım bunu. Yaktım. Ula sekinin altına baktım odun dolu. Neyse söbeyi yaktım. Kaydım hadi Özel'im ma burada dur abeye yatırdım bunu bir sünger döşeğine söbenin arkaya.
Oo.
Yatırdım. Bu haber etmeye başladı. Dedim hadi Özel'im mi? Hortluyor dedim ya o bu. Baltayı omuzuma aldım. Dedim hortluyorsun sen. Bana doğru gelsen seni keseceğim.
Oo.
Allah'ım birisine adam ağzıyla dedim. Neyse dedim gideyim su getireyim de çay koyayım. Baktım şekerine var. Gittim su getirdim. Kapıya geldim kapıdan gıcırdadı kapı. Kara bastıkça gıcır dedim ya bu adam hortladı. Neyi diyeyim ben? Mokkamca kapıya baltayı vurdum ki. Geldim ayağa kalktı da böyle elini söbeye vurdu. On parmak onu da yaktı.
Oo.
Yağları çıktı parmaklarını.
Donmuş adam.
Ha.
Doğu da akıyor.
El kol bağlıyor bana diyor ben omuzumda balta. Kırmaşma seni öldüreceğim diyorum.
Bu da ondan korkuyor değil o bu.
O da benden korkuyormuş ki beni kesecek.
Hmm.
Ben ondan korkuyorum.
Sen de o hortladı diye korkuyorsun.
Ha hortladı diye korkuyorum.
Ondan korkuyor değil.
O da
O da do, donu açıldı, ısınıyor.
e, ben beni kesecek diye korkuyor.
Evet.
El kol bağlıyor. Dedim abu bu bu etme de dur zıhımla. Ula katılık var şey bu salça kabı var ya o
Hele buyur orada dursun.
He.
salça kabına töktüm ben bardağı neyse adı o uzatmaya bir daha getirdim o da içtik. Allah biz de bak olaydı da bu leleyle kurtulaydık.
Hmm.
Neyse geldik, sabahına oldu. Geldik ki Södere'nin Duzdaş'ın, şu koca Ardaş'ın orada davar yayan var.
He.
Dedi ben bundan ekmek isteyeceğim. Yahu gel dedim, ne etme, ben gidemiyorum dedi. Gitti dedi ki çoban gel buraya.
Daha açlık ahırda.
Ne var amca dedi. Dedi bu adam benim hayatımı kurtardı. Acımdan ölüyorum, bu ekmek ver. O da çıkarttı Allah'ın verdiği yanmış bağış verdi.
He. <laughs> Hmm.
Yanık. Dedi al dedim ben bunu yemem.
Evet, şifa.
Aynen.
Tohluğundan kimse yok ki diye. Neyse diyor ben yemem dedi. Dedi ki gel yeğenim gel yeğenim. Nereye baba dedi. Tohluğula. Ula baba kapıda da bir it var buradan uzak.
He.
Abeyle zinciri kıracak. Hadi Özel'e mi gidemek oraya. Gel yavrum gel dedi korkma.
Baştan demiş gidecek ekmek ediyor.
Hele onu dedi. Dedi şimdi gidiyor, gidecek. Karı dedi etmeye oturmuş bize bal yedirecek. Karnımızı doyuracak.
Öyle demiş
Oo.
He vallah billah bak onun yanında it adına gideyim.
vallahi. Öyle demiş ona.
Neyse baba biz açtı kapıyı girdi. İt de zincir kırdı. Kapıyı kilitledik. Böyle ağaçta sürme vardı.
He.
Kilitledik. Karanlık sokak uzun. Tohluğlu yerler biliyorum.
Gel Hasan'ım gel.
He.
Gel aslanım gel tıkırda diyorum. Nereye gidiyorsun? Hadi özelem karanlık. Gel peşime gel. Ulan hemen bir ahırda, ahıra girdik.
He.
Ahırın içinden eve giriliyormuş. Girdik. Baktık ki kadın oturmuş iki ekmek üç ekmek atmış.
Ekmek ediyor.
Oo.
O nereden geldiniz? Adı Özel dede, dede geldi falan filan dedi ki dedeye ebeyi bırak. Başıma bu olaylar yaştı. Bu adam beni meşede öldüm getirdi. Ekmek yiyeyim hayatımı anlatacağım sadece. Bir tabak bal getirdiler.
<laughs> Zaten da adam dedi.
Güzel köke, çökelik, güzel ekmek Allah'ın verdiği karnımızı doyurduk, ağın attı. Ondan sonra da eve geldik.
Eve geldi. Ama bu adam onların ekmek ettiğini ne biliyormuş?
İşte öyle
Orada demiş vallahi yolda.
Ayan mı oldu ne?
dedi yoldayken vallah billah bak
Hı.
Ekmek ediyor.
dedi sıcak ekmek yiyecek. Balla gel Hasan'ım gel.
Ha, ekmek,
Yahu
Gel Hasan.
ekmek ediyorlar demiş ahıra ya.
dedim gel. Ha öyle dedi. Bak o şimdi ekin ekme zamanı.
Orman orman hikayende
Köyümüz üç yüz hane olduğu yoğurt hele.
he. Sen duydun kaç haneydi köy?
Köyümüz he?
Sen babandan duydun kaç haneydi bu köy?
Ben babamdan duyduğum yüz yetmiş yüz altmış haneymiş.
Hmm.
Ondan sonra da yüz seksene, iki yüze yaklaştı, üç yüze yaklaştı benim zamanımda.
Evet.
Biz de ekin ekiyorduk, çavdar ekiyorduk.
Arpa ekiyor.
Arpa, çavdar.
Tabi bir şey yok burada yetişen o.
Şey
Su değirmenine götürüyorduk, kelete.
Artık ta, koyuyoruz ki bir lokma bir teneke bir şey kelete de. Nöbet düşmüyor. Takıl götürüyorsun.
Hı.
O sıra o sıra.
Sıra çok muydu? Değirmen sırası.
Değirmen bizim de vardı. Gıdırgil'in bizim, benim amcamgilin bizim değirmen.
He.
Çerçiğil vardı. Ondan sonra ekizler vardı. Üç dört değirmen vardı.
Sizin değirmen neredeydi?
Abi köyün altında ağa var, Gamoğun ağası.
He.
Onun yamacındaki değirmen bizim idi işte.
Sizin miydi o? Ha?
He.
O Gamon değirmeni diyorlar.
Bunlar, Gamon değirmeni işte, evet.
Gamoğun değirmen işte
Bunlar
Sizindi.
onlara terk etmiş.
emmi uşakları.
He.
Emmiş ağa onlara bırakmışlar
Evet.
Size ha, anladım.
babamla. Ha. O da öyle gitti.
O hmm.
Değirmeni. Ha, alıp diyorlar yani mesela.
Yani hep ektiğimizle, biçtiğimizle mi geçiniyordunuz?
Evet.
Dışarıdan ne alıyordunuz mesela?
Dışarıdan patates alıyorduk, Poskova gidiyorduk. Posko'dan patates alıyorduk, aşağılara gidiyorduk. Ha bu göle şey ne var? Gube, Vel, oralardan arabayla takıl getiriyorduk, buğday getirirdik.
Evet. Hmm. Buralarda yetişmiyordu öyle mi?
Yetişmiyordu, yokluk vardı.
Var mıydı yok?
Vardı, yokluk vardı.
Hmm. Hiç kıtlığa falan yetiştin mi? Kıtlık oldu mu?
Kıtlık, bilmiyorum kaçın kıtlığı oldu. Millet malını ucuz sattı.
Oo.
Benim ba bacanağımın babası camış koşuyordu. Büyük camışlar.
Adı ne? Adı neydi ba babası?
Veli Kırmızıgül.
Veli Kırmızı. He.
Bu da camış koşuyordu. Bu geldi, sattı, ağlamaya başladı.
Camışları.
Oy dedi, camışlar dedi, meydanda Ulgar Dağı kimi görüküyordu.
Yok artık ya.
Kıtlıkta,
He. Nerede satmış camışları?
Ardahan'da, kıtlıkta sattı.
Kıtlıktan mı sattı? Hmm. Ağlıyor muydu camışına?
Camışa ağlardım.
Hmm.
Biz de buradan yayan giderdik, mal götürürdük Ardahan'a.
Ya ya.
Yaya giderdik, şeyde kalırdık. Ee, Fahrel'in bu yanı bir dere var.
He.
Kungun altına doluşurduk gece. Oraya kadar ancak yetişiyorduk. Orada kalıyorduk. Sabahın erkeninden yayarak şeye sürüyorduk. Meydana.
Meydana. Hmm. Bu sizin yaylanın orada sırt diyoruz ya, sırt.
Evet.
Orada karınca yuvaları var. O kuraklıktan mı olmuş?
Kuraklıktan oluyor.
Hmm.
Onların yaptığı şeye bir şey işlemiyor. Kazık çakamazsın.
Vallahi sert.
Vallahi sert.
Hmm. Hayat nasıl geçti Hasan amca?
Hayat böyle geçti.
<laughs> Çok,
Çileli mi geçti?
Çok çileli geçirdik.
çok zor geçti.
On çocuk büyütmek, bu kadar ev yapmak.
Ev vermek.
Bu zaman araziye kapma derdindeydi halk.
He.
Bir, biri gidecek olsa o ondan uğrayacak fazla veriyordu, o ondan uğrayacak. Abi yurdu var ya sizin köylü.
He.
Onun eniştesi Allah verdi vardı, tanımazsın.
Evet. Hı.
Şeyine var, kaynı nedir onda, tukanı var ya.
Hı.
Onun karısı kaçardı. Allah verdiğini ben giderdim. Derdi ola Hasan sen gelmezsen de kim geri gelsin. Ola gel hele gel. Ola bir rakaş da çiçek süsemaydı gedek derdim. Kız bacısını gö götürürdüm.
He.
O danış da Hasan Bey'le diyor.
Doğrudur. Hmm.
Hayat şimdi kolaylaştı.
Ben gittim mi, ola neye geldin sen diyor, seni vuracağım dedim, vur.
He.
Ellez değil mi? Şey, ellez değil.
E, ellez, ellez.
Ellez, he, he.
Ellez. Hmm.
Hani tukanı var.
Hayat öyledir kurban. Şimdi zor kolaylaştı.
Hayatlar.
Uşağın eli tuttu.
Değil mi? Ya, yaşta geldi çattı.
Bizim de her şey elimiz yetti.
He.
Hı. Hepsi evlendi mi çocuklar?
Baştan yok.